İstanbul'da Esenyurt Eğitim Kampüsü temel atma töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Atina'yı vurmak gibi bir dertlerinin olmadığını belirtirken Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'e de dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından satırbaşları ise şu şekilde. iki bin yirmi üçte hata yapma lüksümüz yok. Ülkemizin kavga ve kriz iklimine sürüklenmesine izin veremeyiz. Dünyanın değişik yerlerine İHA'larımız, S İ H A'larımız gidiyor. Daha neler neler gidecek. Artık güçlü bir Türkiye var, Yunanistan şöyle demiş bu böyle demiş. Tayfun diye bir füze üretti, Atina'yı vurursa ne olacak diyorlar. Bizim Atina'yı vurmak gibi bir derdimiz yok, yeter ki akıllı olun. Adaları silahlandırmaya kalkarsanız biz eli kolu bağlı mı duracağız? Bak Miçotakis, sağda solda konuşuyorsun, şunu bil, bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür bunu bilesin. Akıllı uslu durursan bizim seninle işimiz yok.